Merhaba çocuklar. Nasılsınız bakalım? Evet, iyi olmanıza çok sevindim çocuklar. Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim ve çok mutluyum. Bugün sizlerle çok güzel tırtılla ilgili bir parmak oyunu oynayacağız. Daha sonra da sizinle harika bir tırtıl yapacağız ve yapımı çok kolay. Bu tırtılla her gün oynayabileceksiniz, uyurken yanınıza alabileceksiniz. Yumuşacık bir tırtıl oyuncağınız olacak. O zaman şimdi parmak oyunumuza başlayalım mı? Tamam, başlayalım o zaman. Heyecanlı mısınız? Ben de çok heyecanlıyım. Evet, bu parmak kuklamız, yani tırtılımız. Evet, parmaklarımızı böyle koyuyoruz. Ormanda bir tırtıl varmış. Canı sıkılmış ve bir gün gezintiye çıkmış. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Sonra bir ağaç görmüş. Başlamış tırmanmaya. Takır da takır, takır da takır. Ağaçtan bir yaprak koparmış. Başlamış yemeğe. Çıtır da çıtır, çıtır da çıtır. Karnı doyan tırtıl çok mutlu olmuş. Başlamış oynamaya. Şıkır da şıkır, şıkır da şıkır. Çok yorulan tırtıl uyumaya karar vermiş. Başlamış uyumaya. Mışıl da mışıl, mışıl da mışıl. Evet çocuklar, oyunumuz bu kadar. Sizce tırtıl ağaca çıktığında ne yiyor? Evet, yaprak yiyor. Evet çocuklar. Peki o zaman e, oyuncağımızı yapmak için heyecanlı mısınız? Ben de çok heyecanlıyım. Başlayalım mı o zaman? Tamam, başlayalım. Ben şimdi malzemelerimi getireceğim. Evet çocuklar, malzemelerimizi getirdim. Şimdi malzemelerimize bakalım mı? Tamam, bakalım. Öncelikle elyaf gerekiyor. Pamuk da olabilir. Daha sonra pirit yapıştırıcı gerekiyor. Sonra buna tüylü tel diyoruz. Tüylü tele ihtiyacımız var. Daha sonra çoraba ihtiyacımız var. Hangi renk olursa olsun, nasıl bir çorap istiyorsanız hiç fark etmez. Sonra iki tane göz için kullanabileceğimiz düğmeler gerekiyor. Sonra yine tüylü telden küçük bir parça gerekiyor. Ve küçük lastiklerimiz gerekiyor. Evet çocuklar. Şimdi öncelikle çorabımızı alıyoruz. İçerisine elyaflarımızı koyuyoruz.
Böyle, evet, dolduruyoruz güzelce. Evet çocuklar, şimdi burası baş kısmı olacak. Şimdi bu küçük lastiklerimizi kullanacağız. Öncelikle şu açık kalan kısmı bu küçük lastiğimizle kapatalım. Evet. Daha sonra başlıyoruz tekrar. Lastiğimizi alıp şöyle. Evet çocuklar. İşte tırtılımızı bu hale getireceğiz. Daha sonra tırtılımıza tüylü telimizle anten yapacağız. Şöyle eşit bir şekilde bunu buradan bağlayacağız ki sağlam olsun. Sonra telimizi şöyle anten şekli vereceğiz. Evet. İşte tamam. Şimdi çocuklar düğmelerimiz vardı. Düğmelerimizi göz olarak tırtılımıza yapıştıracağız. Evet. Oluyor. Bakın. Devam ediyoruz. Şimdi burada küçük bir telimiz vardı. Şöyle bunu ikiye katlıyoruz. Bunu ağız şekli vereceğiz çocuklar. Şöyle iyice sağlam yapalım. Birbirine dolayarak. Evet. İşte şöyle gülen bir ağız şekli. Daha sonra buna da piritimizden süreceğiz. İyice bol sürelim de çıkmasın. Çocuklar tüy olduğu için çok kolay yapışıyor zaten.
Evet. İşte bu kadar. Tırtılımız hazır. Beğendiniz mi? Evet, ben de çok beğendim. Bakın yumuşacık. Bununla gerçekten oynayabilirsiniz ve uyurken yanınıza alıp mışıl mışıl uyuyabilirsiniz. Çok eğlenceli. Evet çocuklar. Şöyle de göstereyim. Bakın. Çok tatlı bir tırtıl yaptık. Mutlaka siz de evde yapın ve bana fotoğraflarınızı gönderin, tamam mı? Çok merak ediyorum. Sizin tırtıllarınız ne renk olacak acaba? Evet çocuklar, peki bizim bu tırtılımızda kullandığımız malzemeler neydi? Hatırlayalım mı? Evet. Elyaf vardı. Evet. Çorabımız vardı. Evet. Tüylü telimiz vardı. Evet. İki tane düğmemiz vardı. Küçük bir tüylü telimiz daha vardı. Evet çocuklar. Daha sonra da böyle boğum oluşturmak için araya taktığımız küçük lastiklerimiz vardı. Evet. Peki çocuklar, beğendiniz mi yaptığımız tırtılı? Evet, ben de çok beğendim. Peki çocuklar, siz hiç tırtıl gördünüz mü? Hmm, evet, ben bir kere görmüştüm, biliyor musunuz? Ağaçta böyle tıkır tıkır yürüyor, yürüyordu ve yapraklardan yiyordu. Evet çocuklar, bu kadar. Etkinliğimiz bitti. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Evde yapabileceğimiz bir sürü etkinliklerimiz var. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.